Sahipsiz oldukları gerekçesiyle toplanıp Beykoz bölgesine bırakılan köpeklerin sayısı on beş bini buldu İstanbul'da. Avlanma yeteneği olmayan bu hayvanlar zor kış şartlarında yine insana muhtaç. Yeşil Doğa programı yapımcısı Güven İslamoğlu yiyeceğe ve sevgiye aç köpeklerin dünyasına girdi. Şimdi biz de gidelim.
Sahipsiz olduğu gerekçesiyle şehirden çıkarılıp ormana bırakılan binlerce köpek yazın susuzluk, kışın da açlıkla mücadele ediyor. Burası İstanbul Beykoz ormanları. Bu bölgede yaklaşık on beş bin sahipsiz köpek yaşıyor. Bir grup hayvansever dönüşümlü olarak bu hayvanların bakımını üstlenmiş. Okullardan alınan artık yemeklerle fırından alınan bayat ekmekler bulamaç yapılıp yüz kiloluk mama hazırlanıyor.
Ekmekle karıştırıyoruz. Bunları bayağı çoğaltıyoruz. Biz bunu kaç kere üzerinden alır alır yine çoğaltırız.
Çoğaltacaksınız.
Ama tabii bu sırf bu değil. Kuru mama. İşte e, kendimiz alıyoruz. Belediyenin de haftadan haftaya bize desteği oluyor kuru mama konusunda.
O köpekler, yani ormanda köpek şu anda sizi bekliyorlar değil mi orada?
Bekliyorlar tabii.
Bekliyorlar.
Geciktiğimiz zaman bize haber bile geliyor. Yollara geliyorlarmış bu tarafa doğru.
Yemek arabası ormana yaklaştığı andan itibaren motor sesini tanıyan köpekler bir bir yollara dökülüyor. Aferin sana. Gel sen de gel. <laughs> Çok güzel. Ver bakayım patini. Aferin sana. <laughs> Gördüğünüz gibi e, büyük ihtimalle daha önce insanlarla iletişime girmiş bir e, hayvan. E, daha sonra buraya bırakılmış. İnsana gayet e, yakın, sıcak. Onlar e, karınları aç ama daha çok sevgiye de açlar. O yüzden buraya gelip e, onlara biraz sevginizi de göstermeniz gerekiyor.
Gel. Duruyor.
Sizler buraya e, yemek getirmezseniz nasıl besleniyor bunlar?
Ee, işte açıkçası orası büyük bir muamma. Çünkü e, bu doğal hayat sürecinde köpekler tabii çok yıllar önce evcilleştirildiği için e, av olayı yok. Hani çok fazla bunu bilmiyorlar.
Burası İstanbul Beykoz ormanları içinde bulunan hayvan bakım ve rehabilitasyon merkezi. Merkez bin köpeğe hizmet verebiliyor ama dışında yüzlercesi var. Bakımı yapılan hayvanlar yer olmadığı için barınağın dışına bırakılıyor. Bu hayvanları ormana atmak, onları ölüme terk etmek demek. Hayvanseverler ve Beykoz Belediyesi'nin desteği olmasa yaşamaları mucize.